Çok kıymetli Anlık Haber takipçileri, hepinize merhaba. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Ermenistan yalan ve çarpıtmalarla Rusya ve Batı'yı kışkırtmaya çalışıyor. Ermenistan ordusunun geçen ay sonunda Azerbaycan sivil yerleşim birimlerine saldırması üzerine Azerbaycan'ın operasyonları karşısında sıkışan Ermeni yetkililer Türkiye hakkında asılsız bilgiler yayarak hem cephedeki başarısızlıklarının hem de işgal politikalarının üzerini örtmeye çalışıyor. Rusya'ya Türkiye'nin Güney Kafkasya'ya gireceği, Batı'ya ise Türkiye'nin Avrupa'ya dayanacağı gibi aslı olmayan mesajlar veren Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan dünya kamuoyunu aldatıyor. Paşinyan yaptığı açıklamalarda bölgedeki çatışmalarda Rusya ile beraber olduklarını göstermek ve onları bölgeye çekmek için mesajlar veriyor. Rusya'nın da üyesi olduğu Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nün bölgede olmasını isteyen Ermenistan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'den Rus ordusunun Dağlık Karabağ'a girmeyeceği mesajını almasına rağmen yine de örgüt üzerinden Rus askerlerini bölgeye sokma gayretini sürdürüyor. Ermenistan bir diğer yöntem olarak Rus Barış Gücü adı altında Rus askerlerini Dağlık Karabağ'a getirmek istiyor. Rus barış güçlerinin bölgeye getirilmesinin ihtimal dahilinde olduğunu söyleyen Paşinyan, Erivan ve Moskova'nın güvenlik alanında karşılıklı yükümlülüklerine dikkati çekiyor. Rusya'yı kışkırtmaya yönelik çabalarını Türkiye üzerinden de sürdüren Ermenistan, Rusya'ya Türkiye'nin Azerbaycan'a yardıma hazır olduğunu sürekli hatırlatıyor. Dağlık Karabağ'a Azerbaycan'a karşı savaşmak için PKK terör örgütü üyelerini getiren Ermenistan, bir yandan bunu saklamaya çalışırken diğer yandan militanların bölgede istikrarsızlık yaratacağı gerekçesiyle Rusya'ya adeta yardım çağrısı yapıyor. Paşinyan uluslararası medyaya verdiği röportajlarda 1915 olaylarına atıfta bulunarak Türkiye'nin Güney Kafkasya'ya yönelik planları olduğu yalanlarını yayıyor. Türk ordusunun Dağlık Karabağ'da çatışmalara dahil olduğu iddiasını öne süren Paşinyan, böylece Rusya'ya bölgeye müdahale etmesi için gerekçe oluşturmaya çalışıyor. Paşinyan, Rusya'nın Ermenistan'ın stratejik ortağı olduğunu hatırlatarak Rusya'dan Azerbaycan ve Türkiye'nin eylemlerini durdurmak için daha aktif ve kesin adımlar atmasını beklediğini ifade ediyor. Ermenistan yönetimi PKK terör örgütünü Azerbaycan ordusuna karşı savaştırırken bölgeyi terör merkezi haline getirmesini de kendi lehine çevirmek istiyor. Ermenistan basınında son günlerde Güney Kafkasya'daki yabancı militanların ileride Rusya'ya karşı tehdit olacağı yorumları yapıldı. Rusya'ya bağlı Çeçenistan Cumhuriyeti'nde 13 Ekim'de yurt dışından geldiği belirtilen bir grup teröriste yönelik operasyon yapmıştı. Ermeni basını bu haberleri Dağlık Karabağ'a getirildiği iddia edilen Suriyeli gruplarla ilgili haberler eşliğinde vererek bölgeye müdahale edilmemesi halinde Rusya'yı terör tehlikesinin beklediği mesajını vermişti.
Ermenistan, Türkiye hakkında asılsız iddialar üzerinden mesajlar vererek Batı dünyasını da kışkırtmaya çalışıyor. Azerbaycan'daki işgalini ve sivillere yönelik saldırısını saklama gayreti içinde olan Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Türkiye'nin Osmanlı İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmak için politikalar güttüğünü iddia ederek Türklerin Viyana kapılarına dayanmasının beklenmesi gerektiği gibi hayal ürünü açıklamalarda bulunuyor. Türk SİHA'ları Rusya'yı karıştırdı. Rus medyasında Türkiye'nin SİHA kapasitesine karşı Rusya'nın İHA gücünün yetersizliği sorgulanıyor. Rus gazetesi Komsomolskaya Pravda, Rusya SİHA savaşına hazır mı başlığıyla SİHA konusunu gündeme taşıdı. Kremlin yanlısı gazete Rusya'nın SİHA-İHA savaşına hazır olmadığını öne sürdü. BBC Moskova muhabiri Steve Rosenberg'in paylaştığı gazete gündemi, Rusya'nın Türkiye SİHA'ları konusundaki endişelerinin bir göstergesi olarak yorumlandı. Gazetede Rusya'nın çok sayıda küçük ve orta boyutlarda insansız hava aracına sahip olduğu ancak bunların keşif amacıyla kullanıldığı yazıldı. Gazete Rusya'nın henüz yeteri kadar büyük boyutta insansız hava aracına sahip olmadığını da yazdı. Uluslararası Rus güvenlik uzmanı Yevgeny Mihailov, Moskova'nın bir kez daha Ermenistan'ın ikiyüzlülüğüne ikna olduğunu belirterek Erivan Karabağ kaybediyor ve yeni kurtarıcılara ihtiyacı var. Ermeniler özellikle NATO'dan yardım bekleyecek bir yerleri olmadığını anlamıyorlar dedi. Azerbaycan ordusunun işgal altındaki Dağlık Karabağ'daki topraklarını kurtarmak için başlattığı operasyon başarılı bir şekilde sürerken Ermenistan Başbakanı Paşinyan'a Rusya'dan tepkiler giderek artmaya başladı. Rus güvenlik uzmanı Yevgeny Mihailov yaptığı açıklamada Ermenistan uzun zamandır Rus karşıtı bir politika izliyor. Kadınların erkeklerden daha iyi savaştığı bu küçük ama askerileştirilmiş ülkenin Cumhurbaşkanı'nın NATO ile müzakere etmek için Brüksel'i ziyaret etmesi şaşırtıcı değil dedi. Azvisyon Az'ın haberine göre Paşinyan'ın Brüksel ziyaretini değerlendiren Mihailov, bu ziyaretin sadece Ermenistan'ın Moskova karşısındaki tarihi ortağına ihanetinin yanı sıra Rusya ile ilişkileri kötüleştirmek için alınan önlemlerin bir devamı olduğuna inanıyor. Rus güvenlik uzmanı Mihailov, Erivan Karabağ'ı kaybediyor ve yeni kurtarıcılara ihtiyacı var. Ermeniler özellikle NATO'dan yardım bekleyecek bir yerleri olmadığını anlamıyorlar. Öte yandan Kafkasya'daki büyük savaşın olası gerçek çıkarları ortaya çıkıyor. Erivan'ın manevi destekten başka bir şey alamayacağını düşünüyorum diyerek şunları söyledi. Batı savaşta tam bir kaosun olduğu bir yere gelmeyi seviyor. Mevcut durumda Azerbaycan 21. yüzyılda NATO ülkelerinin hazır olmadığı savaş düzeyini gösteriyor. Üstelik bu askeri bloğun lider ordusu Türkiye'ye ait. Yani Erivan'ın güveneceği hiçbir şey yok.
ABD'den S-400 açıklaması. Amerika Birleşik Devletleri'nin NATO kanadından Türkiye'nin S-400'leri denemesine ilişkin bir açıklama geldi. ABD'nin NATO Büyükelçisi Kay Bailey Hutchison, Türkiye'nin Rusya'dan satın aldığı S-400'lerin ilk denemelerini gerçekleştirmesine karşılık Hutchison değerlendirmelerde bulundu. Hutchison, ABD ve hatta tüm NATO'nun Türkiye'nin S-400'leri satın alacağını duyurduğu 2017'den itibaren bunu önlemek için çok yoğun çaba harcadığını anlattı. Amerikan Büyükelçisi Ankara'da bir Rus füze savunma sistemine sahip olabilmek için çok şeyi feda ettiler derken, biz onları ittifakımıza bağlı kalmaları konusunda ikna edemediğimiz için çok mutsuzuz. Egemenlik meselelerini Rus füze savunma sistemine el uzatmadan çözümlemeye çalışmaya ikna edemediğimiz için çok mutsuzuz dedi. Türkiye'ye pek çok farklı savunma sistemi teklif edildiğini iddia eden Hutchison, ABD'nin vermekten kaçındığı Patriot'ler içinse şunları söyledi. Norveç sistemi, sonra SAM'lar ki bunlar İtalyan ve Fransız yapımı. Amerikan Patriot'lar, çok seçenekleri vardı ama onlar NATO ittifakımız içinde Rus sistemi olan S-400'leri denediler. Bu hepimiz için son derece sıkıntılı bir durum. Büyükelçi Hutchison, biz tüm NATO ittifakımızla birlikte Türkiye'yi hasım olarak kabul ettiğimiz Rusya'dan füze savunma sistemi almaktan vazgeçirmek için elimizden gelen her şeyi yaptık. Rusya'dan füze savunma sistemi almak ve bunu NATO ittifakımızın içine sokmak. Bu bir kırmızı çizgi, bunda şüphe yok diye konuştu. S-400'ler nedeniyle Türkiye'nin F-35 programından çıkarıldığını hatırlatan ABD'nin NATO Büyükelçisi, Ankara'nın karşı karşıya kalabileceği sonuçların bununla sınırlı kalamayabileceğini de üstü kapalı ifadelerle işaret etti. ABD Büyükelçisi Kay Bailey Hutchison'a iki NATO müttefiki Yunanistan'la Türkiye arasında yaşanan gerilim de soruldu. NATO'nun arabuluculuk çabalarına rağmen Doğu Akdeniz'de gerilim sürüyor. ABD'nin pozisyonu nedir? NATO iki müttefiki arasında tansiyonun düşürülmesi için ne yapabilir sorusuna ABD Büyükelçisi şu cevabı verdi. Bu ihtilaf nedeniyle çok kaygılıyız. NATO bir çatışmanın önlenmesinde rol oynadı. İki taraf arasındaki bu sorunların da askeri bir ihtilafla çözümlenmemesi bizler için büyük önem taşıyor. NATO herhangi bir askeri çatışma ya da hata olmaması için atılması gereken adımları sundu. Bunları yaptık ama meselenin özünün çözümlenmesi gerekiyor. Yani Türkiye ile Yunanistan ya da Kıbrıs arasındaki deniz sınırlarının belirlenmesi gerekiyor. Bu da ancak tarafların mutabık kaldığı bir arabuluculukla yapılabilir. Bu da Almanya. Biz her iki tarafı çatışmadan kaçınmak ve sorunları çözüme kavuşturmak için Almanya ile görüşmelere teşvik ediyoruz.